Günaydın. Pattaya tripimiz başlıyor. Şimdi aynı otelden çıktık. Saat dokuz buçuk sanırım.
Şu mor çantayı da koy oraya abi.
Kayalım. Yardımcı ol biraz bana.
Ne yaptın buna amına koyayım?
Doladım oraya.
Yardım et.
Ver. Bilgisayarı koy oğlum hepsini buraya.
Kadına yaptın hepsini ya.
Ne kadar ayıp.
on birde yokmuş. on bir buçukta var. İki kişilik BANGKOK'tan Pattaya'ya biletimiz hayırlı olsun.
Berk Bey, ne kadar ücret ödedik?
yüz otuz bir lira.
yüz otuz bir bahta yaklaşık iki saatlik bir yol gideceğiz. seksen kilometre. seksen kilometre gideceğiz. Oğlum çok iyi rakam değil mi lan? Burada her yerde böyle bilet satan yerler var. Buranın hemen arka tarafında da otobüs durağı var.
Pattaya, Pattaya.
İstasyona bakar mısınız? Buralarda hep otobüsler duruyor.
Biz şeye binemiyoruz.
Yiyecek içecek yerlere falan diye.
Küçük, küçük vanlar var bak. Şöyle küçük arabalar var. Daha küçükleri de var. Şunlar mesela bak. Çok hızlı gidiyor, tamam mı? Küçük olan. Ama biz ona binemiyoruz. Çünkü bavulumuz büyük olduğu için. Sadece şu mavi var ya bak, iki geldi. Onda on bir seferi dolu. on bir buçuğu sattılar. Ne pasaport ne bir şey istiyor. Direkt parayı veriyorsun, alıyorsun.
Böyle bilet veriyor. Ekamai Pattaya.
Pasaport falan bir şey istemiyor yani. Direkt parayı veriyorsun.
Ne, ne yapacak ki pasaportu zaten o?
Yani.
Gerek yok, bunu versin yeter. Parasını ödüyorsun sonuçta.
Aldık abi sandviçlerimizi. Bak salam kaşar otuz lira. Tavuk salamı bu, şey değil ha, domuz değil. Sordum, özellikle sordum.
Ha.
Bak bu da çilekli çilekli çilek reçeli çok güzel olan bu sandviç var ya, her geldiğimde yiyorum. Evet, otuz bahta meyve suyu satıyor. Biraz pahalı ama olsun. Portakal suyu taze sıkılmış.
Ama otuz liraya portakal suyu alıyorsun.
Çal.
Sence çok mu pahalı?
Bence biraz pahalı. yirmi liraya da bulabiliyorsun çünkü yani.
Ha ya. Orası öyle oğlum ama ikisinin kalitesi aynı değil. Şurada smoothie'ler var elli lira mesela.
Ben yine aşık oldum herhalde.
Sen beş on dakikada bir aşık oluyorsun ya.
Aşık oldum. Şeye, şeye aşık oldum.
<laughs>
Çilek reçeli şeye.
Bildiğin reçel, reçelli ekmek ama.
Beni tokatla. Beni tokatla kendime getir. Yoksa ben çok kötü.
Sana şimdi bir tokat atarım.
Sabah sabah öyle konuşma.
İki gün kendine gelemez.
Sen benim çok iyi abi. Bildiğin çilek reçeli. Dümdüz bir şey yani. Çilek reçeli ve tost ekmeği. Ama çok lezzetli.
Çok tatlı ya. Ben çok sevmiyorum. Sabah sabah çilekli tost mu yenir?
Tost değil ama.
Tatlı. Bu küçük arabalar daha hızlı gidiyor ama bunun içerisinde çok fazla alan olmadığı için bavulunuzu alamıyorlar içeriye. Ama e, atıyorum yanınızda büyük bir bavul yoksa bu arabalarla gitmeniz daha mantıklı oluyor. Küçük ve daha hızlı olduğu için. Onun haricinde daha büyük otobüsler de var burada. Onların da alt tarafına bizim atıyorum İstanbul'dan Ankara'ya giderken nasıl otobüs kullanıyorsanız onun gibi otobüsler var. Şu şekilde. Büyük otobüsler. Bunlara bavulla binebiliyorsunuz. Daha yavaş gidiyor. Hem daha konforlu hem de istediğiniz kadar bagaj koyabiliyorsunuz bunlara. İstasyonda böyle bir dükkan var. Bunların hepsi Tayland abur cuburları. Şunlar gösterdiğim kalamar oluyor. Onu o şekilde presliyorlar. Bazen sokakta falan da satıyorlar ondan ama tadı iğrenç. Hiç güzel değil. Hiç tavsiye etmiyorum. Bangkok Pattaya otobüsü geldi. Bu bizden önceki sefer. Bundan sonraki sefere bineceğiz. Öyle gate'ten insanlar direkt sıra mıra yok. Böyle bekliyorlar. Tek tek binecekler şimdi. Kapıdaki abiler de bilet kontrolü yapıyorlar. İçeridekiler. Ablaya soruyorum. Bizim otobüs nerede diyorum. Bana diyor ki bundan sonraki diyor gelecek diyor. Senin sizin otobüsünüz.
Çok trafik var ya. Özellikle bu işte terminallerin olduğu yerlerde çok sıkıntı.
Evet evet. Bir de çok sıcak ya.
Biz normalde o altı kilometrelik yolu işte kaç dakikada geldik? altı kilometre bile değil, beş kilometrelik yolu bir saatte geldik oğlum.
Bir saatte geldik ya. Çok trafik var Bangkok'ta.
beş kilometrelik yola bir saatte geldik.
Aşırı.
Otobüs ne yapsın ya?
Yaklaşık bir, bir, bir buçuk saattir yoldayız. Bu mahlukat uyudu. Zaten böyle triplerde hep uyuyor. Otobüs görmesin. Oturduğu gibi uyuyor lavuk. Dayı bizi bıraktı şimdi Pattaya'nın otobüs durağına. Bavulları aldık. Bütün yol uyudu. Şimdi taksi mi çağıracağız? Bak orada tuktuklar var karşıda. Gel tuktukçu dayılarla muhabbet edelim ya.
Yok oğlum ne tuttuğu ya? beş yüz baht isterler.
Alacağımız otele geldik.
Şimdi kalacağımız odalara geldik.
Geldik abi odamıza. Oda bayağı iyi ya.
Oda gerçekten iyiymiş bu arada.
Geceliği bin lira falan da buranın işte bin baht falan diyor ama Agoda'da şu anda altı yüze falan tutabiliyorsun. Bayağı geniş yatak. King boy herhalde. Baksana üç kişilik yatak oğlum. Bir tane daha yastık sığar mı?
Sığar bu arada.
Burada bayağı güzel. Banyosu da güzelmiş.
Manzarası, buranın manzarası yok da.
Kapının önünde havuzu var. Ya da merkeze yakın burası. Jomtien'de.
Tuvalet de bu şekilde. Bence fiyatına göre gayet uygun bir otel ve odalar gerçekten büyük ve fresh yani.
Bence de.
Öyle kötü pislik bir şey yok yani. Gayet temiz ve yataklarda kral muhiti gibi. <laughs> Çok iyi değil mi?
Ben bayağı beğendim ya. Güzel yapmışlar.
Fena.
Gayet iyi. Daha fazladan yastığa ihtiyaç olabilir.
Pattaya'nın en ünlü alışveriş merkezi Central Pattaya var karşı tarafta. Bu alışveriş merkezinin tam karşısında da şu şekilde sahil var. Direkt alışveriş merkezinden sahile inebiliyorsunuz. Abiler, arkamdaki abi jet ski kiralamak istiyor musunuz dedi. Dedim şu an değil. Ama bir gün kiralarız dedim jet ski. <laughs> Ha, yarın falan jet ski mi kiralasak ya?
Neyi? Jet ski mi? Olur. Pahalı değil ki o kadar ya.
Baksana amca kuş satıyor.
Jet ski kiraları otuz dakikası bin, bin beş yüz falan olması lazım.
Uçuyor böyle.
otuz dakika veriyorlar. Biraz pazarlık yaparsanız işte yani ağlarsanız diyelim. bin beş yüz bahta kırk beş dakika yapıyorlar yani. Genelde alıyorsun kırk beş dakika.
Bu arada Tayland'da hiçbir şeyi pazarlık yapmadan almayın.
Ama bak bunlar daha büyük. Şunu çek bak. Bunlar daha büyük. Belki bunlara daha fazla istiyor olabilir. iki bin baht.
Bunlar da, da, daha, daha güçlü makineler.
bin beş yüz bahta ayarlarsın yarım saatini de. Bunu kırk beş dakika zor verirler bence. Bu bayağı büyük.
Ama bu evet gerçekten büyükmüş bu arada yani.
Ya ufaklarını öyle tek kişilik bilmem neler. Orada var bak sarılar falan var. İleriye gideriz görürsünüz zaten.
Aynen.
bin beş yüze kırk beş dakika. Bazıları bir saat bile verdiği oluyor. Yani o senin konuşmana bağlı biraz da.
Ya tabii abi.
Yanında Tayı biri varsa
Her şey çok daha ucuz bu arada. Yanında Tayı biri varsa.
yani her şey daha ucuz ve her şey daha kolay. Yani onlar sana, onlar konuşur yani. Sen zaten direkt parayı verir binersin.
Hı.
Burası Pattaya Beach. Şu anda sadece gün batımında olduğu için millet fotoğraf çekilmeye gelmiş. Şöyle gösterelim size.
Bugün çok güzel bir gün batımı var. Normalde yağmur sezonundayız. Çok bulutlu oluyor. Ama bugün biraz bulutlar daha az ve güneşi biraz da olsa görebiliyoruz. O yüzden herkes fotoğraf çekmek için sahile gelmiş.
İyi akşamlar delikanlı. <laughs> Güneşi görmek ister misin?
<laughs> Hindistan nüfusunun yarısı zaten Pattaya'da yaşıyor sanırım.
<laughs> Phuket'te, Bangkok'ta, Pattaya'da bu üç yeri de gezdik. Yaşadık burada da uzun bir süre. Abi Pattaya'da o kadar çok Hindistanlı nüfusu var ki her yerdeler abi. Walking Street'e giriyorsun. Hindistanlılar dans ediyor. Geçen gün Çinliler Walking Street'in önünde fotoğraf çekiyorlar, tamam mı? Hindistanlılar geçmiş iki kişi.
Ben gördüm.
Adam orada kafasını kaşıyor.
Aynen ya. O olay çok fenaydı. Bildiğin Hindistan'a çevirmişler abi. Çinli kızlar fotoğraf çekiliyorlar. Kız böyle arasındaki mesafe tam olarak bu. Kız burada fotoğraf çekiliyor. Şurada arkadaşı fotoğraf çekiyor. Hindistanlı bak böyle. Böyle yapıyor.
<laughs> Çok fena ya.
Çok çok komik bir olay ya. beş altı tane Hindistanlı aynı anda durup fotoğraf çekilen kızlara kenetlenip böyle orada onları öldüresiye bakmaları falan çok iğrenç bir durum gerçekten.
Yani rahatsız edici de bence.
Ama yani buradaki bütün piyasanın, yani bütün piyasa değil de yani aşağı yukarı yüzde ellisi de Hindistanlılardan dönüyor denilebilir. Çünkü çok fazla Hindistanlı e, abimiz buraya gelip <laughs> hanımefendilerin çalışmasına da sebep oluyorlar yani.
E tabi. Hmm. E tabi. Çok büyük bir fuhuş pazarı var açıkçası burada.
Evet, Pattaya.
Özellikle Pattaya'da. Burada.
Burada her gün bir olay çıkıyor. Geçen gün daha işte bir hafta öncesinin bir olayı herhalde gördüğüm benim. Ramazan abi var burada, o da sizi tanıştırırız. Dönerci burada.
Aynen, Türk dönercisi.
Burada yine Ladyboylar bir kavga gürültü. Hindistanlıyı kovalıyorlardı. Bir tane Hindistanlıyı.
<laughs>
Baya komik olaylar yaşanıyor burada.
Abi hak ediyorlar bazen bu arada yani bence.
Hak ediyorlar ama yani yerini bilmen gerekiyor. Hindistan'da değilsin. İnsanlarla nasıl konuşacağına dikkat etmen gerekiyor bence. Saygı duymazsan saygı da görmezsin yani. Tam arkam gördüğünüz gibi A V M. Yani burada A V M'den çıkıp önü plaj şu şekilde görebilirsiniz. Jet ski'ye ya da herhangi bir su aktivitesi yapmak istediğiniz speedboat şurada görebilirsiniz. Hemen burada muzlar var. beş yüz bahta, bin bahta. Şu gördüğünüz jet ski biraz daha büyük. Arkadaki biraz daha küçük. Yani bin baht, bin beş yüz baht aralığında jet ski'nin boyuna göre ya da dakikasına göre bu şekilde etkinlik yapabilirsiniz. Ya da hemen arkamdaki şezlonglarda güneşlenip denizin tadını çıkartabilirsiniz. Pattaya yüksek binalarıyla meşhur. Aynı şekilde muhteşem gün batımı ve okyanus manzaralarıyla meşhur bir yer. Burada herhangi bir binada kalıp hem gün batımını hem de okyanus, sonsuz okyanusun tadını çıkartabilirsiniz.
Central Pattaya burası. Alt taraftan girişi.
Çocuklar öğrenci galiba. Okuldan çıkıp geliyorlar buraya. Öğrenci, öğren, öğrenci değil mi onlar?
Central Pattaya. Onlar öğrenci olmayabilir ya. Onlar herhalde polis adayı falan öyle bir şey. Memur mu polis mi ne bir şey adayı herhalde.
Allah Allah.
Tabii canım, öyle üniforma nerede gördün ya?
<laughs> Kanka Tayland'da ama öyle.
Reisim.
Güvenliklerin bile askeri üniforması gibi bir şey var böyle. Çok iş, iş- işlerine saygı duyuyorlar.
Pattaya'ya hoş geldiniz gençler. Evet, plajdan A V M'nin girişi yaklaşık on saniye. on saniyede A V M'de olabilirsiniz ya da on saniyede plajda olabilirsiniz.
Hı.
Arasında elli metre falan var. Burası Central Pattaya'nın girişi. Yemek katı ilk giriş yeri.
Bu ne? Bubble tea mi?
Bubble tea.
Bubble tea alalım gel.
Al bakalım.
อยากกินเตี๋ยวแต่หนูไม่รู้ว่าเขาปิดหรือยัง
Hangisini alalım?
Bak karışık meyve var. Çilekli var. Burada arkadaşlar.
Bubble tea. Yeah.
Uh, this one signature or bubble tea.
Hı hı. Karışığı al.
Okay.
Signature'daki karışığı al ya.
Me food?
Wow.
Uh, do you want bubble? Bubble.
Yeah.
Here signature bubble because have collagen in night.
Okay. Hı hı. Okay.
Okey. <laughs> Şu şekilde bunlar orijinal ürünleriymiş. En çok satanlar. elli dokuz baht.
Collagen.
on bahtta bubble seçiyorsunuz şuradan. İçine koyabileceğiniz. Yani ne kadar yapıyor? yetmiş baht.
Ayna baksana bak. Durianlı şey var. İçecek var burada.
Bakalım bak. yetmiş baht bile tutmadı. Tabii.
Ha.
altmış dokuz baht tam olarak. <laughs>
Para birimleri de çok güzel. Bu, bu parayı yırtamıyorsun abi. Öyle yapmışlar.
Aynen, çok iyi. Abi bak şu şekilde makineleri var. Direkt bubble tea yaptıktan sonra bu bütün her yerde var neredeyse. Şimdi hazırladıktan sonra bardağı oraya koyuyor. Ve sanki hiç açılmamış gibi, fabrikadan çıkmış gibi bardak hazır bir durumda oluyor. Şimdi görürsünüz zaten. Buradaki bütün mekanlarda neredeyse aynı şekilde var. Bu güzel bir şey. Türkiye'de yok tabi. Ben görmedim hiçbir yerde. Bu şekilde makineden çıkıyor abi. Bu şekilde içeceğiniz hazır.
Bak abi böyle. Bir direkt tadına bakalım.
Nasıl tadı?
Kanka bubble'ı öyle bizim Türkiye'deki gibi ağızda patlayan değil. Daha yumuşak, böyle çiğnenebilecek bir şey.
Sen jelibonlusunu seçmişsin büyük ihtimal o yüzden.
Ama bubble tea yazıyordu. Bu da bubble tea dedim. Başka bir seçenek yoktu ki oğlum orada bubble tea'ye benziyor.
Ama meyve suyu çok iyiymiş ya.
Meyve suyu güzel de alt, alttaki şu beyaz şeyler güzel değil bu arada ya. Jelibon gibi. Tadı yok gibi bir şey ya.
Jelibon gibi evet. Ama meyve suyu çok güzelmiş.
Hmm.
Bir tane de ben mi alsam?
Tamam.
Bak abi. Burada her yerde böyle makineler görebilirsiniz oyun oynamak için. İnsanlar gerçekten buralara girip çok büyük paralarını harcıyorlar bu makinelerde. Asya'da genelde bu çok yaygın. Türkiye'de bu kadar değil. Oyuncak olayı. Kafayı bozmuşlar oyuncaklarla.
Herkes de, herkesin elinde oyuncak var bu arada.
Herkes çantasına bir şekilde e, asmış oyuncakları. Bütün kızlarda görebilirsiniz. Ve fiyatları gerçekten acayip derecede pahalı.
Çok var abi, çok.
Yani Pop Mart diye bir yer var, buranın en ünlü oyuncakçısı. Normalde o orijinalleri o satıyor. Ee, beş yüz bahta çıkan oyuncak eğer tutarsa bir anda patlıyor. Ve hiçbir şekilde piyasada bulamıyorsunuz. Şu anda işte bir tane oyuncak var burada. Malibu mu? İsmini unuttum. Gösterir size. iki bin baht, iki bin beş yüz bahta kara borsada herhangi bir yerde mağazada bulabilirsiniz. Normalde beş yüz liralık oyuncağı iki bin beş yüze şu kadar küçücük bir oyuncak.
Abi benim en sevdiğim dükkanlardan bir tanesi Playboy. Tişörtleri falan çok güzel ya. Abi tişörtlere baksana da çok güzel ya.
bin beş yüz baht falan fiyatları. bin, bin beş yüz değişiyor. Bir de gömlekler var.
Bu Moshi Moshi Berk'in en sevdiği dükkanlardan bir tanesi. Çünkü nerede, bir dakika, neredeki alışveriş merkezine gidersek gidelim adam direkt buluyor yani, Moshi Moshi'yi buluyor.
Yeni koleksiyon gelmiş.
Her seferinde de oraya giriyor.
Ne oldu oğlum? <laughs>
Ama güzel ya.
Gerçekten çok ucuzlar oğlum bir de. Bak mesela şu yüz yetmiş dokuz baht. Yani Türkiye'de böyle bir şey almaya kalksan kim bilir kaç paraya.
Baht'la T L artık aynı fiyatı denk geldiği için yüz yetmiş dokuz yüz seksen liraya alabiliyorsun.
Şuna bak. <laughs> yüz yetmiş dokuz baht. Almayalım burada.
Bu şekilde bir ton eşyanın olduğu bir dükkan bu. Moshi Moshili.
Bak oyun gelmiş. Oyun alsak mı? yetmiş baht diyor. Bu ne acaba?
Ne oyunu bu acaba?
Bilmiyorum, sinek öldürme. Herhalde Taso'nun şeyi gibi bir şey. Ters çevirmen mi gerekiyor? Vurup vurup ters çevirmen gerekiyor yani.
Olabilir.
Artı sekiz yaş diyor.
Burada aşırı derecede bir oyuncak şeyi var, sevdası var. Baksanıza buradaki makinelerin hepsinden oyuncak alıyorsunuz. Şunlardan. Üst taraflarda örnekleri var. Ve yani baksanıza yüzlerce makine var burada. Bir sürü makine var burada. Bu şekilde yüz bahta alabiliyorsunuz. Kimisi daha pahalı oluyor. Mesela yirmi bahta da varmış bu. elli bahta da var. yüz bahta da var. Bu şekilde istediğinizi alabiliyorsunuz. Bunlar biraz daha ucuz. Ee, bir de ne denk gelirse olarak alıyorsunuz. Bazı koleksiyon ürünleri var. Onların fiyatları Berk'in de dediği gibi bin bahtı, iki bin bahtı bulabiliyor. Central Pattaya. Gün batımında çok daha güzel oluyormuş Berk burası.
Oğlum burası cennet ya.
Sana. Direkt plaj. A V M'nin girişi. Çok güzel. Şu sol tarafa doğru, ileri doğru da e, Pattaya Walking Street falan var.